Tutku Ticari Paket programı tüm ticari sektörlerde kullanılabilecek bir ön muhasebe programıdır. Programımıza giriş yapıp programımızı tanıyalım. Programımızda stok takibi, cari hesap takibi, kasa takibi, banka kredi kartı hesapları takibi, çek senet takibi, personel hesapları takibi, sipariş ve teklif işlemleri, döviz işlemleri ve irsaliye fatura işlemleri başta olmak üzere tüm ön muhasebe işlemlerinizi yapabilirsiniz. Programımızın ana ekranında cari hesap listesi, alınacaklar listesi, verilecekler listesi, ürün üretim listesi ve döviz kurları bulunmaktadır. Ana ekranı kapatırsanız eğer pencere menüsünden ana ekran diyerek tekrar açabilirsiniz. Ürünler depo menüsünden ürün tanımla diyerek programımıza örnek niteliğinde birkaç tane ürün tanımlayalım. Programımızın genelinde geçerli olmak üzere veri giriş ekranlarında girilmesi zorunlu olan alanların başlık renkleri kırmızı olarak belirlenmiştir. Bu ekranda gördüğümüz üzere kod numarası, ürünün adı, ölçü birimi ve KDV oranı girilmek zorundadır. Ürünün kod numarası program tarafından otomatik verilmektedir. İsterseniz kendiniz de belirleyebilirsiniz. Grubu alanına yazdığınız değerler doğrultusunda ürünlerinizi sınıflandırabilirsiniz. Erken uyarı miktarı belirttiğinizde ürününüzün belirtilen stok miktarının altına düşmesi durumunda uyarı alırsınız. Alış ve satış fiyatlarını belirtirseniz eğer alım ve satım işlemi yaparken belirttiğiniz fiyatlar ilgili ürünü seçtiğinizde otomatik olarak gelecektir. İlgili ekranlarda gelen bu fiyatları isterseniz yine değiştirebilirsiniz. Mevcut miktar ürünü tanımlarken aynı zamanda elinizdeki stok miktarını da belirtmenize yaramaktadır. Özellik 1, 2, 3, 4, 5 alanlarına ürüne ait renk, ebat, sınıf, serino ve benzeri ek özellikleri girebilirsiniz. Resim alanına ürüne ait 5 adet resim ekleyebilirsiniz. Resimleri eklerken ekleyeceğiniz resimleri bilgisayarınızda bir klasör oluşturup oluşturduğunuz bu klasöre resimleri kopyalayıp programa oradan eklemeniz gerekir. Bunun nedeni programa bir resim yüklediğinizde yüklediğiniz resim veri tabanına kaydedilmez. Resmin yolu veri tabanına kaydedilir.
Örnek olarak programımıza 3 tane ürün tanımladık. Şimdi cari hesaplar menüsünden cari hesap tanımla diyerek programımıza örnek niteliğinde birkaç tane cari hesap tanımlayalım. Kırmızı başlıklı alanlar doldurulması zorunlu olan alanlardır. Kod numarası program tarafından otomatik verilmektedir. İsterseniz kendiniz de belirleyebilirsiniz. Satış fiyatı grubu ürünleri tanımlarken girilen satış fiyatı 1, 2, 3 ile ilişkilendirilir. Hesap risk limiti belirttiğinizde cari hesabın bakiyesi belirtilen limitin üzerine çıktığında uyarı alırsınız. Şimdiki bakiyesi kısmından cari hesabın varsa mevcut bakiyesini işleyebilirsiniz. Bilgi 1, 2, 3, 4, 5 alanlarına yetkili kişi, diğer iletişim bilgileri vesaire girebilirsiniz. Sevk adresi kısmına cari hesabın birden fazla adresi varsa onları girebilirsiniz. Resim alanına cari hesaba ait 5 adet resim ekleyebilirsiniz. Yine ürünlerde olduğu gibi resimleri bir klasöre kopyalayıp oradan programa eklemeniz gerekmektedir. Örnek olarak programımıza 3 tane cari hesap tanımladık. Şimdi alım satım işlemleri menüsünden alış yap diyerek ürün alışı yapalım. Bu ekranda ürünlerimizi kod numarasını yazarak çağırabilir veya bul düğmesine basarak seçebiliriz. Seçim yaparken arama özelliklerinden yararlanabiliriz.
Ürünü tanımlarken verdiğimiz alış fiyatını istersek buradan değiştirebiliriz. İskonto alanına birden fazla iskonto yazabiliriz. Bunun için aralarına birer tane boşluk koymamız yeterli. Ürünleri ekledikten sonra alış yap düğmesine basarak bir sonraki ekrana geçeriz. Burada bul düğmesine basarak alış yaptığımız cari hesabı seçebiliriz. Son olarak alış yap düğmesine basarak alış işlemini gerçekleştiririz. Ana ekranda da gördüğümüz üzere alış işlemi sonrasında ürünler stoğa girdi ve alış işlemini yaptığımız cari hesapta alacak bakiyesi oluştu. Şimdi de ürün satışı yapalım. Yine alım satım işlemleri menüsünden satış yap diyoruz. Satış ekranında ürün fiyatlarının cari hesabın satış fiyatı grubuna göre gelmesi için ürünleri eklemeden cari hesabı seçebiliriz. Ürünleri ekledikten sonra satış yap düğmesine basarak bir sonraki ekrana geçebiliriz. Burada örnek olarak 300 TL peşinat alalım. Sonrasında satış yap düğmesine basarak satış işlemini tamamlayalım. Satış işlemi sonrasında buradan istersek belge yazdırabiliriz. Ana ekranda gördüğümüz üzere satış işlemi sonrasında ürünlerimiz stoktan çıktı ve cari hesaba borç bakiyesi işlendi. Ana ekranda cari hesabın üzerine iki kere klikleyerek cari hesabın kartına girebiliriz. Tarih aralığı kısmındaki kutucuk işaretli değilken bütün kayıtlar gösterilmektedir. Kutucuk işaretlenirse belirtilen tarih aralığındaki kayıtlar gösterilecektir. Ekstre türü kısmından ekstre görünümünü değiştirebiliriz. Ürünleri göster seçeneğini evet yaparak ekstremizde ürünlerin görünmesini sağlayabiliriz. Listeyi yazdır düğmesine basarak ekstremizi buradan yazdırabilir veya PDF başta olmak üzere birçok formatta kaydedebiliriz. Bu videoda program genel anlamda tanıtılmıştır. Daha fazla ayrıntı için diğer videoları izlemeniz gerekmektedir.